Benim konum e, sivil toplum demokrasi ilişkisi. Bu iki e, konuyla ilgili ikisinin birbiriyle e, bağlantılı olduğu, ilişkili olduğu noktalar üzerinde durmaya çalışacağım. E, tabii ki demokrasiyi <clears throat> burada e, uzun uzadıya ayrıntılı bir şekilde anlatmaya gerek yok ama şunu söyleyeyim, e, demokrasi aslında evrimi olan bir yönetim biçimi. on dokuzuncu yüzyılda demokrasiden kastedilen şey e, milli egemenliği, milli iradeyi kimin temsil edeceği, kimin e, oluşturacağı. Demokrasiyle ilgili temel soru bu idi on dokuzuncu yüzyılda. Dolayısıyla bu soruya cevap vermek üzere de bu seçim sistemi dediğimiz demokratik <clears throat> seçim sistemi e, gelişmiştir. Fakat yirminci yüzyıla, yüzyıla geldiğimizde yirminci yüzyılda e, kimin yöneteceğinden ziyade siyasal iktidarın, otoritenin sınırı, özgürlükler, e, toplumsal katılım gibi e, konular e, ön plana çıkmaya başlamıştır. E, demokrasiyle beraber. Dolayısıyla e, hukukun üstünlüğü ve temel haklar demokrasinin vazgeçilmez değerleri haline gelmiştir. Ya on dokuzuncu yüzyılda aslında demokrasiyle cumhuriyet önemli ölçüde el ele gider. Ee, en azından hani felsefi düzeyde baktığımız zaman e, ikisinin e, örtüşen, çok önemli ölçüde örtüşen değerleri söz konusudur. İki tane şey anlaşılıyor. Bir parlamenter sistem, bir de anayasal hukuk. Ama özü itibariyle çoğunluk esasında on dokuzuncu yüzyıl demokrasisi. Dolayısıyla milli irade her şeydir. Milli irade, milli egemenlik her şeydir. Milli iradeyi de elinde bulunduran çoğunluk idaresi, iradesi ki o çoğunluk iradesi tarafından temsil edilir. Çoğunluk iradesi aynı zamanda meşruiyetin kaynağıdır. Fakat bugünkü demokrasi ölçütü e, farklı bir noktaya kaymıştır. Temel hak ve hürriyetleri milli iradenin de üzerine e, koymuştur. Milli iradenin üzerine had zatında hukukun üstünlüğü ilkesini de e, koymuştur. Dolayısıyla hukukun üstünlüğü ilkesi dediğimiz zaman doğal olarak tabii ki temel hak ve hürriyetleri e, anlıyoruz, kastediyoruz. Şimdi demokrasinin sivil toplumla ilişkili olduğu husus şu. Demokrasinin bildiğiniz gibi dört tane ayağı var. Demokrasi dört tane saç ayak üzerine bina edilir. Bunlardan bir tanesi eksik olursa demokrasi de tam anlamıyla işlemez. Birincisi yasal boyuttur, yasal ayaktır. İşte burada Anayasadan başlamak suretiyle demokratik e, hukuk düzeni, hukuk nizamı, bundan söz ediyoruz. Tabii ki bunu e, belirtmeme gerek yoktur. Her yasa demokratik yasa değildir. Bir şeyin kanuni olması, onun hukuki olması anlamına gelmez. Dolayısıyla demokrasideki bu yasal boyut hukukla ilgilidir. Hukukun evrensel e, prensipleriyle ilgilidir. İkincisi, demokrasinin e, kurumsal boyutu söz konusudur. İşte parlamento, çok partili sistem vesaire gibi, anayasa mahkemesi gibi e, kurumları söz konusudur. Üçüncü ayağı siyasal kültürdür. Demokrasi her siyasal kültür ortamı içinde gelişmez. Tabii ki burada özgürlüğe açık olan, katılıma açık olan, farklılaşmayı tolere eden, bireye açık olan bir siyasal kültür ortamı içerisinde demokrasi gelişir. Bunun olmadığı yerde de demokrasi maalesef sadece e, yasal ve kurumsal boyutu itibariyle bu iki ayak üzerinden gelişmez. Dördüncü olarak da toplumsal boyutudur. Demokrasinin toplumsal boyutu e, farklılaşmış bir topluma ve örgütlenmiş bir topluma işaret eder. İşte sivil toplumun devreye girdiği nokta da burasıdır. Şimdi bu noktadan sonra sivil toplumla ilgili birkaç şey söyleyecek olursak şunu belirtmemiz gerekir. Sivil toplum aslında insan kadar, tekil insan e, evladı kadar, oğlu demek istemiyorum, eski eskidir. İnsanla beraber var olan bir şeydir. Sivil toplum aslında fıtri bir şeydir. Devletten önce vardır. Devlet tarihsel olarak sonradan ortaya çıkan bir kurumdur. Nerede e, iradi beraberliğe dayalı bir birliktelik varsa bu evlilik ilişkisinden başlar, sivil toplumda oradan harekete geçer. Dolayısıyla sivil toplum dediğimiz zaman biz gönüllü beraberliğe, gönüllü her tür beraberliğe, burada tabii ki e, belli kayıtlar söz konusu, o da şiddet dışı olması. Şiddet içermeyen her tür gönüllü birlikteliği, beraberliği, e, evlilik ilişkisi dahil olmak üzere bir sivil bir beraberlik olarak kabul ederiz. Dolayısıyla bu yönüyle sivil toplum oldukça eskidir. Demokrasiden de öncedir, devletten de öncedir. Demokrasinin, bugünkü modern demokrasi aşağı yukarı iki yüz senelik bir tarihi var. Antik Yunan boyutunu bir kenara bırakırsak, oysa sivil toplum dediğim gibi Adem'in çocuklarıyla, insan e, zürriyetiyle beraber harekete geçen e, bir varlık e, alanıdır. Şimdi e, sivil toplumun demokrasiye sağladığı birkaç katkı var. Bir kere her şeyden önce toplumsal farklılaşmayı sağlar. İkincisi gönüllü birlikteliği oluşturur. Üçüncüsü örgütlülük boyutunu demokrasinin e, yerine getirir.
E, dördüncüsü toplumsal muhalefete aracılık eder ve hizmet eder. Ve bir beşincisi de en önemlisi de toplumsal katılımı sağlar. Şimdi e, demokrasilerde katılım bildiğiniz gibi seçimler yoluyla oluşan bir şeydir. Ama bu çok sınırlı bir katılımdır. Bugün demokrasinin krizinden söz ediyoruz. Alternatif demokrasi modelleri, anlayışları gelişiyor ve bunlar da demokrasinin krizinden kaynaklanıyor. Demokrasinin krizinin yoğunlaştığı noktalardan bir tanesi bu temsil ve katılım mekanizmasıdır. Şimdi şöyle varsayalım. Mesela diyelim on sekiz yaşından itibaren oy veriyorsunuz. dört senede bir sandık başına gittiğinizde yetmiş yaşında, yetmiş yaşına kadar oy kullandığınız varsayarsak aşağı yukarı elli iki sene oy kullanmış oluyorsunuz. dörde böldüğünüzde aşağı yukarı işte on iki on üç sene falan, on üç e, tane ediyor. Bu demektir ki sizin oy verme yaşınızdan itibaren e, sadece demokratik seçim sistemiyle katılımı sınırlı tutarsak on üç defa sandık başına gidiyorsunuz. İşte bu seçim kampanyaları, propagandalar vesaire dediğimiz şeylerde bu iradenin sandığa ne kadar e, o esnada yansıdığı da bir ayrı bir tartışma konusudur. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Sınırlıdır katılım demokrasi, demokrasinin kendi mekanizması içerisinde. O bakımdan sivil toplum bu işlevi daha aktif, daha yaygın, daha dinamik bir katılım ihtiyacını gidermektedir demokrasinin. Peki demokrasinin sivil topluma sağladığı katkılar nelerdir? Bir kere hukukun üstünlüğü, ifade ve örgütlenme özgürlüğü, çoğulcu siyasal ve toplumsal yapı, meşru muhalefet tabii ki sivil topluma bir zemin sağlamaktadır. Dolayısıyla sivil toplumda demokrasi bu değerler üzerinden birbirini önemli ölçüde beslemektedir. Şimdi dünya tarihine baktığımız zaman Avrupa bildiğiniz gibi sınıflar tarihidir ve Avrupa'da sivil toplumda sınıfsal temellidir. Demokrasi de bu sınıflar arasındaki mücadelenin sonucunda gelişmiştir. Dolayısıyla Avrupa örneğinde sivil toplum esasında demokrasiyi getirmiştir diyebiliriz. Tarihsel olarak ya da kronolojik olarak baktığımız zaman böyle bir değerlendirmede bulunabiliriz. Doğu Avrupa ülkelerine baktığımız zaman bin dokuz yüz seksenler sonrasında, seksenlerin sonunda daha doğrusu doksanların başında bildiğiniz gibi oradaki sosyalist rejimlerin, rejimlerin yıkılması, dolayısıyla demokrasiye geçişinde rol oynayan aktörler de sivil toplum örgütleridir. Dolayısıyla sivil toplum genel olarak demokrasiyi getirmiştir ama demokrasi sayesinde de var olmuştur. Dünyanın değişik yönetim biçimleri, dünyadaki değişik yönetim biçimlerinin önümüze koyduğu tecrübeye baktığımızda otoriter ve totaliter rejimlerde sivil toplum gelişmemektedir. Sivil toplum demokrasiyle daha sağlıklı, daha fazla gelişmektedir.
Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman bu noktada Osmanlı'da çok önemli sivil toplum unsurları vardı. Geleneksel sivil toplum unsurları. Vakıflar gibi, medrese sistemi gibi, ulema gibi, lonca gibi, millet sistemi gibi çok önemli geleneksel sivil toplum unsurları vardı. Modernleşme ile beraber modern sivil toplum unsurları da siyasal partiler, dernekler gibi bunlara dahil oldu. Fakat tek partili yönetime geçtiğimizde aslında Cumhuriyet Osmanlı'dan çok güçlü bir sivil toplum geleneği tevarüs etti, aldı. Tek parti rejimine geldiğimizde bu bütün sivil toplum unsurları yer altına gönderildi. Sivil toplum adına göstereceğimiz tek bir örnek hemen hemen yoktur. Özellikle de bin dokuz yüz otuz sekizden sonra, bin dokuz yüz otuz beşten başlayan süreçten sonra. Dolayısıyla sivil toplum yeniden demokrasiyle beraber Türkiye'de çok partili hayata geçişle beraber neşv-ü nema bulmuştur bin dokuz yüz elliden sonra. bin dokuz yüz seksen sonrasında da bu liberal politikalarla beraber, Özal'la beraber sivil toplum büyük bir canlılık ve hayatiyet kazanmıştır ve aynı zamanda da çok büyük bir popülarite kazanmıştır. Turgut Özal'ın e, vurguladığı kavramlardan bir tanesi özgürlüklerse, bir tanesi de sivil toplumdur. Dolayısıyla bir, bir yandan bir e, liberal, bir politikacı olarak Turgut Özal, e, bir taraftan liberal politikalar, piyasanın gelişmesi vesaire, bütün bunlarla beraber sivil toplum hayatımızın kaçınılmaz unsuru haline gelmiştir. Şöyle bir değerlendirmeyle ben bitireyim. A, e, sivil toplum son aşağı yukarı otuz sene içerisinde Türkiye'de toplumsal normların, değerlerin e, kaçınılmaz e, bir e, iskeletini oluşturmuştur. Dolayısıyla toplum bir taraftan e, sivil toplum düzeyinde bir gelişme gösterirken bir taraftan da demokrasiyi talep eden, bunu aynı zamanda üstlenen ve korumaya çalışan bir noktaya gelmiştir. Bunun en önemli e, e, patlama noktasını on beş Temmuz darbe girişimi sürecinde görüyoruz. Daha önceki darbe girişimlerinde ya da darbelerde sivil toplum bu denli meydanlara dökülmüş değildi. yirmi sekiz Şubat sürecinde de sivil toplumu meydanlarda gördük. Mesela yirmi sekiz Şubat sürecinde başörtüsü için özgü, başörtüsüne özgürlük için el ele insan zinciri, bu birkaç sivil toplum örgütünün öncülük ettiği bir sivil eylemdi. İstanbul'dan Kars'a kadar, Ardahan'a kadar, Van'a kadar insanlar el ele tutuşarak bir zincir oluşturdular. üç milyon insan katıldı yirmi sekiz Şubat sürecinin otoriter siyasetine rağmen. Ama on beş Temmuz gerçekten bir patlama noktası oldu. Dolayısıyla sivil toplum örgütleri burada çok aktifti. Onun altını çizelim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı halkı, vatandaşları sokağa çağırmadan sivil toplum örgütleri bunu bir network olarak kendi aralarında yaygınlaştırdılar, sokağa dökülelim diye. Ve Sayın Cumhurbaşkanı davetiyle beraber Bireysel düzeyde ya da kitlesel düzeyde ya da örgütsel düzeyde Türk toplumu meydanlara indi ve demokrasiyi sahiplendi, ölümüne sahiplendi. Herhalde tarihte emsali çok, e, örneği çok az bulunan gerçekten bir kahramanlık örneği sergilemek suretiyle e, demokrasiyi korudu ve sahiplendi. Eğer Allah göstermesin on beş Temmuz darbe girişimi başarılı olmuş olsaydı bugün Türkiye'nin Suriye'den, Irak'tan ya da Libya'dan hiçbir şekilde farkı olmazdı. Belki bölünme noktasına gelmişti, belki de bir iç savaş sürecinde yuvarlanıp gidiyor olacaktı. E, dolayısıyla bugün eğer demokrasinin kendi rayında tartışmalar vardır, kuşkusuz demokrasinin eksikleri vesaire, bunu biz de eleştiriyoruz, eleştirdiğimiz yönleri var. Ama e, on beş Temmuz eğer başarılı olmuş olsaydı bugünleri hayal bile edemezdik. E, belki de rüyasını göreceğimiz bir şey olabilirdi. Onun altını çizmekte yarar var ve biz bunu e, e, canı pahasına e, e, sivil toplum e, ruhuna borçluyuz. E, bu vesileyle de e, bu e, önemli günde canını veren, şehit olan e, şehitlerimize de rahmet diliyorum. E, saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.